Herkese selam dostlar. Yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Piyasayı değerlendirmeye devam ediyoruz dostlar. Videoyu geçmeden önce sizlerden ricam izlediğiniz videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Dünkü videomda abone sayımızı bayağı bir arttırdık. Sessiz seyircilerime seslenmiştim. Sessiz kalmayın, izlediğiniz videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimlerinizi açın demiştim. Sağ olun beni dinlediğiniz, bana ücretsiz destek vermek için arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalda abone oldunuz. Dünkü canlı yayınımız da muhteşem geçti. Şimdiden canlı yayına katılıp destek veren herkese binlerce kez teşekkürler. Arkadaşlar canlı yayınlarımız devam edecek. O yüzden kanala abone olduğunuzda bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtıktan sonra dostlar canlı yayınımıza geçtiğimizde size bildirim geliyor. Bu şekilde sohbetlerimize katılıyorsunuz. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar piyasaya bir düzeltme geldi. Sadece Bitcoin'e değil. Piyasaya düzeltme gelmesi itibariyle coinlerde inanılmaz şekilde bir düşüş gerçekleşti. Şimdi bu düşüşün asıl sebeplerinden biri dostlar tabii ki Çin ve Elon Musk'ın atmış olduğu tweetler ve haberler. Şimdi Çin'in yapmış olduğu haberlere istinaden arkadaşlar Bitcoin madenciliğinin durdurulması söz konusu. Buna akabinde de yani bunun akabinde de Bitcoin'de bir düzeltme geldi. İnsanlar bir komik şekilde korku ve paniğe kapıldılar. Ondan sonrasında da ellerindeki coinleri çıkartarak piyasaya bir darbe vurdu panik satışı yapanlar. Şimdi dostlar dünkü videomda neler söylemiştim onu kısa olarak size açıklayayım. Dünkü videomda dedim ki Bitcoin 32.000 dolar seviyelerini gördükten sonra toparlanmaya başlayacaktır. Dediğimiz gibi oldu. 32.000 dolar, yani 32.000 doların da altına indi. Tabii ki hani iğne hedefi tutturamam. Yatırım tavsiyesi vermemekle birlikte 32.000 dolarlardan döner demiştim. Şu an itibariyle zaten 40.000 dolarlar üzerinde seyrediyor. Gördüğünüz gibi 40.000 dolarlarda devam ediyor. Toparlanma devam eder mi? Arkadaşlar Bitcoin bu piyasanın öğretmenidir. Yani nasıl bir sınıfta öğrenciler var, bir de öğretmen var. Bu sınıfın öğrencilerin öğretmenidir. Bu herkes tarafından kabullenmiş ve ortada olan bir gerçek. Bitcoin arkadaşlar piyasaya yön veren bir büyük balık, denizin büyük balığı. O yüzden Bitcoin'siz hiçbir şekilde piyasa ne toparlanır ne de kendini bulur. Şimdi dün itibariyle arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi 32 bin dolar seviyelerini iğne attı. 28 bin dolar seviyelerine de arkadaşlar yeşil iğne attı. Gördüğünüz gibi bu seviyelerden sonra toparlanmaya başladı. Şimdi piyasadaki toparlanma devam eder mi? Dün yine söylemiştim. Dedim ki piyasadaki toparlanma biraz geç olabilir. Neden? Çünkü arkadaşlar Bitcoin ve kripto paralarla şu anda bir uğraş var. İnsanlar kripto para ve Bitcoin'le uğraşıyorlar. Şimdi haliyle Bitcoin ve kripto paralarla uğraşılması demek arkadaşlar bu piyasaya güveni azaltıyor. Ben her zaman söylüyorum. Kripto para piyasası geleceğin sektörüdür arkadaşlar. Kağıt sınırsızdır ama coinler sınırsız değil. Adeti belli. Ne kadar üretildiği belli. Hangi ağda olduğu belli. O yüzden arkadaşlar kağıt sınırsız ama kripto paralar sınırsız değil. Geleceğin paraları geleceğin sektörüdür arkadaşlar kripto paralar. O yüzden çok değerli ve 2 trilyona yakın piyasa değeri olan bir mecra, ortam. O yüzden de arkadaşlar izlenmesi ve takip edilmesi mümkün ama hiçbir şekilde arkadaşlar manipülasyon yapılarak piyasadan silinme gibi bir olayı söz konusu olamaz. Şimdi birçok coin'i alan arkadaşlarımız bu videoyu izleyecek. Onlara söyleyeceğim tek şey şu. Arkadaşlar yorumlardan bahsederek birkaç cevap vereyim sizlere. Şimdi Bitcoin'in piyasaya etkisi olmadığını düşünenler herhalde dün ve dünden önceki gün itibariyle bu düşüncelerini tamamen değiştirmişlerdir. Bitcoin piyasaya yön veren bir coin'dir arkadaşlar. Bu piyasanın balinasıdır. Bitcoin'e bağlı olarak altcoin'lerin tamamı iner ya da çıkar. Bitcoin'den bağımsız birkaç coin olabilir ama bunlar da arkadaşlar gün geldiğinde de Bitcoin'e mecbur kalacaklar. Çünkü Bitcoin'den kaçan para o coin'lere girecek diye bir kelime kesinlikle kesinlikle yok. Neden derseniz arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bitcoin dominansını gördüğünüz gibi arkadaşlar 43.86'lara çıktı. Şimdi bana diyeceksiniz ki madem Bitcoin dominansı artıyor neden Bitcoin yükselmiyor? Hemen onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi kaldıraçlı işlemler yani vadeli işlemler yapan kişiler bilir. Long pozisyon açtığınızda yani Bitcoin çıkara pozisyon açtığınızda arkadaşlar Bitcoin çıktıkça kazanırsınız. Short işlemi açtığınızda Bitcoin düştükçe kazanırsınız. Vadeli işlemler yani kaldıraçlı işlemlerde bu şekilde işlemler mevcut. Şimdi dostlar size şunu anlatmak istiyorum. Bitcoin dominansının yükselmesindeki asıl amaç şu. Long pozisyonu açan kaldıraçlı işlem yapan kişiler dominansı yükseltiyor. Yani Bitcoin alımı varmış gibi gösteriyor. Fakat en önemli olan şey şu.
Şimdi elindeki gerçek Bitcoin olan insanlar bunun satışını gerçekleştiriyor. Ama vadelideki long işlemi, yani Bitcoin çıkara işlem açan kişiler sebebiyle dominans yükseliyor. Şimdi Bitcoin'in dominansı yükselip Bitcoin'in düşmesi nasıl bir ikilem diyeceksiniz. Buradaki olayı anlatıyorum size. Vadeli işlemlerde, kaldıraçlı işlemlerde long pozisyonu, yani çıkarı pozisyon açan kişiler dominansı yükseltebilir. Fakat elindeki gerçek Bitcoin olan kişiler satışı gerçekleştiriyorsa tabii ki Bitcoin düşüyor piyasa değeri olarak. Ama sıkıntı yok. Ben kısa vadede Bitcoin'in toparlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dünkü canlı yayınımda da söyledim. Ocak ayında arkadaşlar 30 bin doları gören Bitcoin, 30 bin doları gören Bitcoin 2,5 ay sonra Nisan'ın 13'ünde 64 bin seviyelerini gördü. Yani neredeyse %100'den fazla artarak arkadaşlar kendi alanını genişletti. Müşteri alanını, yatırımcı alanını genişletti. O yüzden dostlar hiçbir şekilde Bitcoin'de güven olayı sizi nasıl söyleyeyim, yani doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Bitcoin hiçbir şekilde sizi tedirgin etmesin. Bitcoin manipülasyon yapılacak bir coin değil. Evet, haberlerle belki düzeltmeler sağlanabilir. Şunu da söyleyeyim. Piyasaya bir düzeltme lazımdı arkadaşlar. Ethereum'a bir düzeltme lazımdı. Ethereum'u biliyorsunuz 36.000 seviyelerine geldi. 36.000 TL seviyelerine geldi. Gördüğünüz gibi %33'lük bir düşüş var. 22.000 dolaylarında, şu anda 23.000 dolaylarında dolaşıyor. Tether'de bir yükselme oldu. Şu anda 8.60 seviyelerinde, burası biraz geride gösteriyor. Şimdi Bitcoin'deki toparlanma devam edecek mi? Bana göre eder gibi düşünüyorum arkadaşlar. Nisan ortalarında bir ATH yaptıktan sonra, yani tüm zamanların rekorunu kırdıktan sonra Bitcoin'de bir geri çekilme başladı Elon Musk'ın tweetiyle. Ethereum'un kurucu ortaklarından da Butter'ın bu Shiba Coin'i Hindistan'a bağışlamasıyla arkadaşlar piyasada bir allak bullak oldu. Ama Jack Dorsey arkadaşlar, Twitter'ın kurucusu, Bitcoin çok güvenli, Bitcoin çok değerli bir coin. Bunu düşürmeye kimsenin gücü yetmeyecektir. Hiçbir kurumun, hiçbir kişinin Bitcoin'i düşürüp Bitcoin'le oynama olayı olamaz. Bitcoin manipülasyonlara gelebilecek bir coin değil dedi. Twitter'ın CEO'su Jack Dorsey'i biliyorsunuz arkadaşlar, inanılmaz şekilde takipçisi olan ve piyasaya o da yön veren bir kişi. Güvenli bir şekilde ilerliyor Bitcoin arkadaşlar. Düzeltme lazımdı. Yeni rekorlar kırılması için arkadaşlar düzeltmeler gerekli. Her düzeltme bir önceki rekoru kırar. O yüzden de arkadaşlar bu düzeltmeyle birlikte piyasa toparlanacaktır. Bitcoin toparlanacaktır. Bitcoin toparlandıktan sonra da arkadaşlar piyasa toparlanacaktır. Son 24 saatlik hacmini görüyorsunuz. %63'lük bir hacim var arkadaşlar. Artmaya devam ediyor. Piyasada yükselmeye devam ediyor. Artmaya da bence devam edecektir. Söylediklerim yatırım tavsiyesi de herhangi bir sinyal yönlendirme değildir. Sadece kendi düşüncelerim. Ama her zaman söylüyorum size de arkadaşlar. Takip etmediğiniz Paranızın tamamıyla yaptığınız işlemlerden kesinlikle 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 çekinin. Neden? Paranızın tamamıyla işlem yaparsanız alttan alacak paranız olmaz. Bu düzeltme zamanı alttan toplayanlar birkaç gün sonra arkadaşlar güzel paralar kazanacak. O yüzden yine söylüyorum, paranızın tamamıyla işlem yapmadan ve arkadaşlar takip ederek coinleri işlemlerinizi açın, tamam mı? Şimdi çıkarken videoyu da beğenmeyi unutmayın dostlar. Videomu tamamlıyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere dostlar.